Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Şirinköy vlogu, eee Şirinköy'ün sahasına gidiyoruz arkadaşlar. Kızılcabölükspor gelecek. Bildiğiniz gibi Kızılcabölük videoları geliyordu yazın. Tabi yaz olunca gideriz. Videosunu da çekeriz tekrardan. Eskisi eskiler gibi. Hayır olunca da yine hayır vlogunu çekeriz. Eee Şirinköy'e gidiyoruz. Şirin sahası arkadaşlar. Eee Kızılcabölükspor geliyor. Antrenman yapıyoruz. Size de videosunu göstereceğim. Daha çok istiyorsanız abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Videoya geçelim. Tribün arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Tribün. Hop, sahasını da gösterelim. Evet arkadaşlar. Şirin.
Bas! Bravo beyler, bas! Evet, çek! Çek!